Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Ağustos 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Ağustos ayı oğlaklar için oldukça değişik geçecek. Ne açıdan değişik geçecek? Aslında biraz daha böyle kariyer açısından ve iş açısından farklı olabilir. Özellikle kariyer açısından çalışanlar için çok keyifli olmasa da iş dünyası profesyonelleri için daha iyi aslında. Yani kendi işinizin sahibiyseniz biraz daha şanslısınız aslında. Eğitim açısından biraz hayal kırıklığı yaratabilir Ağustos ayının etkileri. Yüksek öğrenimle ilgili çalışan öğrenciler varsa aranızda ayın son günlerinde güzel haberler alabilirsiniz. Aile hayatı da biraz böyle iniş ve çıkışlarla dolu aslında. Bir kayınpederiniz varsa bu kayınpeder tarafından eve biraz daha fazla müdahale, evin içine biraz daha böyle müdahale gelebilir. Bu da biraz ortalığı gergin kılabilir. Ama kardeşiniz varsa kardeşlerden biraz daha işbirliği görebilirsiniz. Bu ay aşk ilişkisi için de çok uygun etkiler var aslında. İlişki anlamında biraz daha böyle elinizin güçlü olduğu ve birlikte güzel vakitler geçireceğiniz bir dönemdesiniz. Aklınızda böyle bir evlilik, bir düğün varsa bu ay böyle bununla ilgili biraz hareketlenme yaşayabilirsiniz. Maddi açıdan çok güzel bir ay aslında sizler adına. Çalışan kişilerin maaşları, ödenekleri artabilir. Kendi işinin sahibi olanlar da bu bağlamda iyi faydalar elde edebilir. Yalnız yanlış yollarla para biriktirmeye çalışıyorsanız, hani vergiden kaçırma vesaire gibi böyle bir şeyler yapıyorsanız ekstra yollardan ödeme yapmanız gerekebilir. Hani karma gibi düşünün. Bir yerden böyle illegal bir şeyler yapıyorsanız farklı bir yoldan o sizden çıkıyor aslında, öyle izah edeyim. Ayın ilk yarısında alışkanlıklarınız nedeniyle bir takım sağlık sorunları yaşayabilirsiniz ama ikinci yarısı sağlık açısından daha iyi olacak. Aşk anlamında bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz demiştim ama hepsi biraz böyle uzlaşma ve anlayışla çözülecek olaylar, merak etmeyin. İletişim, ilişkinin devam etmesinin anahtarı olacak Ağustos ayı boyunca sizler adına. Oğlak uyumluluğu biraz daha ilişkilerde ciddi sorun yaşamasının önüne geçecektir. Bu bağlamda hani kendinize biraz daha güvenebilirsiniz. Bekar oğlaklar ayın ikinci yarısında aşk ilişkisi anlamında bir hareketlilik bekleyebilirler. Duygularınızı bu bağlamda biraz daha kontrol etmelisiniz. Gösteriş yapmaya çalışmamalısınız. Gezegensel açılar biraz daha olumlu. Bu bağlamda güzel etkiler var. Zaten aşık olan bir Oğlak burcuysanız Ağustos ayı çok güzel geçecek. Çünkü aşk ilişkileri adına gezegenler biraz böyle iyi etkiler yapıyor. Bu burçta ya özellikle Oğlak burcunda aşık olan insanlar varsa, dediğim gibi devam eden ilişkisi varsa, yani özetle ilişkinizin derinleşmesi söz konusu. Birbirinize olan sadakat biraz daha artıyor. Düşünce bazında daha eşitlikçi bir sistem biraz daha benimsenebilir her iki taraf adına. Evlilik hayatındaysa pek çok iniş çıkış olacak. Bunun nedeni Güneşin 7. evdeki varlığı ve görünümü. 7. ev biraz daha böyle ortaklık, evlilik evi. Bu nedenle Güneşin varlığı ve Satürn'ün bu bağlamda da biraz stres artırıcı etkisi söz konusu olacak ama 17 Ağustos'ta 8. eve geçiş yapacağı için Güneş biraz daha böyle farklı etkiler olabilir. Ne gibi? İşte az önce söylediğim gibi işte böyle eşin annesi babası ama özellikle kayınpeder daha böyle baba figürü. Biraz daha ilişkiniz üzerine böyle etkisini artırabilir. Bu bağlamda sizi biraz strese sokabilir sevgili oğlaklar. Dönüyorum, hadi sizin moralinizi düzeltecek bir olaya, hemen paradan bahsedeyim. Para çok güzel çünkü Jüpiter biraz daha gelirinizi artıracak etkiler yaratacak ay boyunca. Düzenli gelir kaynaklarını kazanmanızın yanı sıra ek gelirler elde edebileceğiniz yeni şeyler, fırsatlar önünüze gelebilir. Çalışan bir oğlaksanız maaşınız artabilir, ikramiye teşvik alabilirsiniz. Ayın ortasında güneş transiti değişiyor, 8. eve giriş yapıyor. Güneşin evlerinde bu değişiklik nedeniyle biraz para kaybı olasılığı olsa da genel anlamda para durumunuz iyi. Yalnız harcamayı biraz artırabilirsiniz. Ona dikkat edin. Hani geliriniz ne olursa olsun verginizi ödeyin, vergi çalmaya çalışmayın. Çünkü sonucu zararlı olur. Yani 3 lira kaçırmaya çalışırsınız, 10 lira ödersiniz. Devlet size bu bağlamda bir ceza verebilir. Onu yapmayın derim sizlere. 26 Ağustos'ta Merkür 9. evde hareket edecek. Bu biraz da böyle şans evi aslında. Merkür'ün bu geçişi iş için çok güzel. İş hayatında iyi bir kar şansınız var bu ay. İşletmenizin genişlemesi söz konusu. Yine işle ilgili geziler söz konusu ve bunun size fayda sağlaması söz konusu. Finansal beklentileriniz söz konusu olduğunda tablo biraz daha iyi ay boyunca. Hepiniz için pek çok alanda fırsat var aslında. Ama böyle spekülatif yatırımlar varsa bunlardan bir şey bekliyorsanız bu biraz zor. Hatta tam tersi kayıplarla karşılaşabilirsiniz bu bağlamda. O yüzden biraz daha böyle çok spekülatif yatırımlara oyun oynamayın, yatırım yapmayın derim. Kariyer anlamında çok süper güzel etkiler yok aslında ama dediğim gibi hani gelir alanı farklı, kariyer alanı farklı. Hani böyle batıya doğru bir yolculuk söz konusuysa burada biraz daha marjinal kazançlar sağlama konusu söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi kariyer alanı biraz daha iniş çıkışlı, biraz daha kargaşa var burada. Çünkü Venüs 8. evde bulunuyor. Bu durumdan dolayı da işsizler sahada bir takım sorunlarla da karşılaşabilir. Hani istihdam edilebilme olasılıkları biraz daha düşebilir. İş hayatınızda zaten halihazırda bir işiniz varsa konsantrasyon eksikliği yaşayabilirsiniz. Bu da sizin profesyonel yaşamınızı olumsuz etkileyebilir. İşler öngörülen sürede tamamlanmayabilir. Bu nedenle iş yerindeki konumunuz zayıflayabilir.
Ve üstlerinizle bu memnuniyetsizlikle ilgili yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Çalışma durumunuz biraz dalgalı. 11 Ağustos'ta Venüs Başak'a dönüş yapıyor. Ardından durum düzeliyor ama merak etmeyin. İş yerinde bazı durumlar rahatlayacak. Venüs'ün konumunda bir değişiklik transferinize de yol açabilir. İş değiştirmeyi düşünebilirsiniz aynı zamanda bu bağlamda. Ve bu ay iş profesyonelleri adına gerçekten ikinci yarı çok çok daha iyi aslında. Ay başı biraz daha güzel, iş ilerliyor, kazanç fırsatları var, iş büyüyebilir. Güçlü işbirlikleri kurabilirsiniz. Devletle işiniz varsa buradan fayda sağlayabilirsiniz. Güzel etkiler var bu bağlamda. Şimdi sağlık anlamında da gayet güzel ve olumlu etkiler var. Ama biraz daha böyle sistemsel anlamda sizi zorlamayacak tarzda şeyler, aktiviteler yapmanızı öneriyorum. Çok yorulmayın ama egzersizinizi de düzenli tutun. Yani eforu çok harcamayın. Genel anlamda baktığımızda da bu ayın teması aslında birleşme ile ilgili. Yani ortaklıklarla ilgili, bu bağlamda ortaklıklarla ilgili ilerlemeler söz konusu. Güneş biraz daha diğer insanların parası sektöründe olacağı için miras, nafaka, işte ne bileyim efendim bir dava, yani bunları kazanıp buralardan para gelebilir, bir kayıp olabilir, bir ne bileyim bir büyüğünüz vefat edebilir, buradan beklemediğiniz bir para gelebilir. Hiç alakası olmayan bir yerlerden para gelebilir. Yani parayı kazanacaksınız ama çok da çaba sarf etmeden gelecek bunlar. Yatırımlar, emeklilik, servet yaratma ve yönetme konuları biraz daha odak noktanız olacak. Yeni fırsatlar kendini gösterebilir. Bu bağlamda planlama, strateji oluşturma, araştırma yollarıyla arka planda çalışmak biraz daha iyi sizler için. 7 Temmuz ve sonrasından beri görünmeye başladı bu etkiler aslında. Ağustos ve Eylül'ün başında da çok büyük adımlar atmak için çok güzel enerjiler barındırıyor. Başkalarıyla işbirliği yapma veya başkalarını güçlendirme ve bu sayede kendinizi de güçlendirme söz konusu ayın genelinde. Tabii bununla beraber psikoloji, astroloji, tarot, işte numeroloji, ezoterik konular biraz daha ilgi alanınızda olabilir. Gizemli konulara çekilebilirsiniz. İlişki sorunları, bu aşıklar için söylüyorum, ilişkisi olanlar için söylüyorum ya da geçmişten gelen fırsatlar yeniden önünüze gelebilir. Yani geçmişte biri aklınıza takılmıştır, olmamıştır. Bir bakarsınız bu ay tekrar karşınızda ve üstelik de artık ilişki bazında da temele oturtabileceğiniz bir pozisyona gelmiş bir ilişki şeklinde karşınıza çıkabilir. Yani geçmişten gelen bir etki söz konusu. Bu geçiş aynı zamanda dramatik anlamda hani ruhsal atılımlar anlamında da etkili. Ne demek bu? Enerjiyi biraz daha derine indirmek için kullanabilirsiniz enerjinizi. Kendi içinize biraz daha dönebilirsiniz. Kişisel olarak kendinizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Çünkü bunlarla ilgili çok güzel etkiler var. Algı psikolojisi, işte deneyimle ilgili köklü değişiklikler, bunlardan çok güzel faydalar göreceksiniz sevgili oğlaklar. Evet, gayet güzel bir ay Ağustos ayı. Özellikle ikinci yarısı biraz daha iyi olacak aslında pek çok alanda.
Ne diyelim, Ağustos ayı burç yorumlarımız bu kadar. Eylül'de yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz sevgili oğlaklar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.